Alfabete geçelim mi? Başlayalım mı alfabetle?
Olur.
Evet. Namı diğer Google efendim.
Şimdi yani Google ne iş yapıyor? Tabii ki bildiğimiz dünyanın en büyük arama motoru. Yapay zeka tarafında da çok ciddi şeyleri oldu ki aslında biz iki bin yirmi üç iki bin yirmi dörtte bir düzeltme bekleyebilirdik S and P beş yüzde ama yapay zeka öyle bir büyüme şey algısı getirdi ki bütün sektörlere ve şeye. Tabii ki biz iki bin yirmi beşin başına kadar aslında ciddi bir düzeltme görmeden geldik S and P beş yüzde. Alphabet de bundan iyi bir şekilde yararlandı. Ki iki bin yirmi iki bin yirmi iki arasında gerileyen reklam gelirlerinin biz güçlü büyüme, trend üstü büyüme ile birlikte Alphabet'e çok ciddi manada hem marj genişlemesi anlamında hem nakit akışı anlamında hem kar anlamında besleyici olduğunu gördük. Şirketin işte Google hizmetleri olarak adlandırdığı bu işte bütün işte Google Play'dir, Maps'tir, Chrome'dur, YouTube'dur bunları ele aldığı taraf aşağı yukarı yüzde seksen üçünü oluşturuyor şirket gelirlerinin ve bunlar reklam ağırlıklı gelirler aslında. Dolayısıyla ekonominin büyümesiyle birebir örtüşen yapılar ki geçmiş şirketin işte kar, karlılık trendlerine baktığımızda da genelde böyle büyümenin zayıf seyrettiği veya büyümenin zayıf seyredebileceğine dair algıların kuvvetlendiği dönemde şirketlerin biraz daha maliyet kontrolü yapmak açısından bu reklam harcamalarını biraz kıstığını görüyoruz.
Evet.
Yani Google'ın şöyle bir avantajı oluyor. Şimdi bu şirketler reklam harcamalarını kısmaya başladıkları zaman daha ilk önce daha trafiği düşük yerlerden başlıyorlar. Google hmm. burada sona kalıyor aslında. Ama bu demek değil ki bu büyüme beklentilerindeki zayıflık uzun sürerse Google'ın hasılatında da veya işte kar marjlarında ya veya reklam fiyatlamalarında olumsuz bir durum oluşmasın. Hani burada piyasa o kadar belirsiz bir yerde ki böyle iki olasılığı da güçlü bir şekilde anlatmak gerekir diye düşünüyorum. Bir yandan şirketin en hızlı büyüyen taraflarından biri birçok işte bu tür büyük, yani bugün anlatacağımız birçok şirkette olduğu gibi bulut tarafı oldu. Son yıllarda çok ciddi bir büyüme sağladı aslında ki Google kadar dev bir hasılat üreten bir makine için işte bu gelirlerin bu kadar hızlı artması ciddi bir katalizör olarak da fiyatlandı diyebiliriz. Şu an geldiğimiz noktada aşağı yukarı şirketin yüzde on iki, e, hasılatın yüzde on ikisi civarı bulut iş kolundan geliyor. Ee, yani herhalde bu iki bin on yedide yüzde üç nokta altı civarındaydı ve dört milyar civarında bir hasılat e, katkısı sunuyordu. Şu an yüzde on üçler civarında ve kırk üç milyar dolarlık bir hasılat katkısı sunuyor. E, şirketin büyümesine iyi bir ka-, e, şey geldi buradan. Ee, şimdi yapay zeka ile birlikte zaten burada bir e, büyüme olması bekleniyordu ama son çeyreğe baktığımızda aslında biraz beklentilerin hafif altında kalan bir bulut geliri gördük burada. Reklam e, fiyatlamalarında da ufak bir yavaşlama vardı. E şimdi e, zaten bu özellikle bir iki çeyrek, yani belki F E D üyelerinin konuşmalarına da baktığımızda aslında Geçici olabilir gümrük tarifelerinin etkileri diyorlar. Ee, işte bir iki çeyreklik e, Waller'ın geçen bir konuşması vardı. Oldukça güvercin de aslında baktığımızda yani ya yüzde onlar civarında kalırsa birkaç ay atlatırız'a getirdi meseleyi. O tür bir senaryoda tabii ki birkaç çeyreklik zayıflığın ardından tekrardan büyümeye dönmesi ve e, güçlü sonuçlar açıklaması beklenebilir. Belki iki bin yirmi beş hafif zayıf geçebilir Google için ama iki bin yirmi altıda tekrar güçlü bir e, projeksiyonla ya da iki bin yirmi beşin sonunda güzel sonuçlar getirmeye devam eder. Buna karşın buradaki e, büyüme endişeleri ya da işte gerçekten bu e, bizim ekonomik datalara yansıyacak kadar uzun sürecek bir e, hale gelecekse e, bir miktar daha e, burada zayıf fiyatlamaların veya zayıf bilançoların sürmesini bekleyebiliriz. Bu demek değil ki böyle Google'ı hiç işte rezalet bilançolar getirecek ama hayır, yani son iki üç senede görülen işte olumlu işte marjların genişlemesi, güçlü büyümenin yanında biraz daha çekimsel bilançolar getirmesi imkanı var önümüzdeki çeyreklerde. Zaten aslında şimdi medyan beklentilere baktığımızda iki bin yirmi beş yılına doğru son haftalardaki güncellemelerle birlikte yüzde altı nokta ikilik bir küçülme yönünde bir beklentisi var e, analistlerin. E, yani Bloomberg terminlerine inanacak olursak oradaki şeylere. Dolayısıyla yani iki yüz sekiz gibi bir medyan hedef var. E, ama buna baktığımızda aslında bir ay öncesine göre burada yüzde onluk bir e, medyan hedeflerin aşağı geldiğini görüyoruz. Yani analistler de aslında bir miktar e, beklentilerini aşağı çektiler diyebiliriz. E, yani bundan sonra ne olur?
Peki, evet, bundan sonra ne olur?
Ha.
Çünkü biliyorsun bazı yerlerde de işte e, bir şekilde onların gelirlerinden pay almak isteyen herhangi bir kurum olabiliyor bu. Buna Avrupa Birliği de dahil. Olmadık regülasyonlarla karşı karşıya kalabiliyorlar. Ve birdenbire çıkıyor bunlar. Hmm, çok güzel gelir elde etmişsiniz, azıcık da bize verin gibi şeylerle karşılaşabiliyorlar. Alphabet de bu şirketlerden biri, bu yapılardan biri.
Bence Trump'ın çözmek istediği şeylerden bir tanesi bu.
Hmm.
Yani bu işte ticaret bariyerleri olarak adlandırabileceğimiz şeylerden bir tanesi de bunlar. Tabii ki yani burada bir e, usulsüzlük varsa onun üzerine gidilmesi, kişisel verilerin paylaşılması gibi bunu anlayabiliyoruz.
Hı hı.
Ama bir yandan da gerçekten Avrupa'nın bu şirketlerin üzerine gittiğini de biliyoruz son dönemlerde sert regülasyonlarla. Belki bu tarafta bir rahatlama gelebilir. E, bu şirketler açısından olumlu olur. Çünkü gerçekten son senelere baktığımızda inanılmaz bir ceza furyası vardı.
Evet, evet.
E, şunu belirtmek isterim. Yani mesela iki bin sekiz iki bin dokuzdaki resesyon dönemi veya işte iki bin yirmi iki bin yirmi ikideki şey reklam gelirleri açısından yavaşlanan dönemde, daha böyle ekonomik büyümenin yavaş olduğu dönemlerde biraz reklam gelirlerinin ve fiyatlamalarının negatif etkilendiğini biliyoruz. Şimdi gümrük tarifelerinin etkilerine baktığımızda aslında döngüsel tarafı dışarıda bırakırsak otomotivler ve diğer ürünler gibi aslında tüketici ürünleri birincil olarak etkilenecek kısım.
Ee, onun dışında e, işte seyahat tarafı zaten mesela United Airlines'ın e, bilançosu ve e, guidance'ı, rehberliği çok enteresandı. E, iki senaryoda guidance vermişler. Çok yapılan bir şey değil aslında. Resesyon senaryosu ve e, bunu hafif atlattık senaryosuna yönelik bir kar beklentisi vermişler. E, aslında doğru bir bakış açısı çünkü bu e, o kadar hızlı değişiyor ki kartlar.
Hı hı.
Siz bugün böyle bir açıklama yaparsınız ama bir ay sonra bir bakmışsınız bu ortamın hepsi buhar olmuş şeklinde de değerlendirilebilir. Ama baktığımızda bu bahsettiğim işte işte perakende sektörü gibi, seyahat gibi sektörler aslında Google'ın ve reklam harcamalarının büyük çoğunluğunu oluşturan, yüzde ellisinin civarını oluşturan sektörler. Dolayısıyla eğer bunlar gümrük vergilerinden etkileneceklerse Google'ın Google'a gelen parada da bir azalma olacağını öngörebiliriz diye düşünüyorum.
Hı hı.
Yani aşağı yukarı iki bin yirmi iki civarında e, reklam büyümeleri çok ciddi manada yavaşlamıştı. Belki YouTube'da yüzde elliye yakın bir düşüş vardı reklam büyümesi manasında. E, bu bir risk olarak duruyor tabii ki. Ama grafik üzerinden gidecek olursak böyle teknik manada.
Evet, grafik bize ne söylüyor? Nerede duraklayacak, nerede çıkacak, nerede inecek, seviyeleri nedir? Desteği, direnci nedir?
Yani şimdi bu iki bin yirmi üçten başlayan trendimizin e, aşağı kırıldığını gördük açıkçası. Bu e, İşte koyu renkle kalın gözüken ortalamamız da iki yüz günlük ortalama olarak karşımıza çıkıyor. Onun da altındayız.
Hı hı.
Genelde zaten geri çekilmelerde inanılmaz bir maliyet fırsatı veriyordu bize. Mart ayındaki fiyatlamalarda ise ciddi bir direnç görevi gördüğünü gördük.
Hı hı.
Yani bu şirketle ilgili beklentilerden bağımsız olarak da bir, bir yandan yani piyasadaki satış dalgaları, negatif trendler bu şekilde ortalamaların aslında bir nasıl yükseliş trendinde ortalamalar bir alım fırsatı olarak değerlendirilebiliyorsa burada da bir satış fırsatı olarak değerlendirilebiliyor. Şu an için bu tarz bir yapı var. Ee, yani baktığımızda yüz altmış yüz altmış iki üzerinde bir kalıcılık en azından yüz yetmişe kadar bir yükseliş getirebilir. Ama burada bakmamız gereken yer aslında yüz yetmiş yüz yetmiş bir bölgesinin üzerinde net kapanışlar, net kalıcılık, belki haftalık kapanış beklemek olabilir. O zaman yükseliş trendine tekrardan geri dönmüş bir Google göreceğiz. Tekrardan iki yüz günlük ortalaması üzerinde fiyatlanan bir Google göreceğiz ve teknik olarak da aslında insanların endişelerinin biraz daha yatıştığını göreceğiz. Çünkü şu anki grafiğe bakıldığında yirmi beş günlük ortalamaya kafasını çarpıp tekrar işte aşağı gitme ihtimali olan bir yapı gözüküyor e, mevcut halde. Dolayısıyla e, yeniden yüz kırk üç buçuk civarına geri çekilme ihtimalini de akıllarda tutmak gerekir e, diye belirteyim.